E, Merhabalar, ben Seçil. E, Kütahya Tavşanlı'nın ilk pet kuaförüyüm. E, yaklaşık bir buçuk senedir e, pet kuaför hizmeti vermekteyim. E, uygun eğitimi İstanbul Kadıköy'de e, aldım, Arel Üniversitesi'nde. E, ve e, pet kuaför hocamın yanında da uzun süre çalıştım. E, şimdi bu hizmeti Tavşanlı'da vermekteyiz. E, kedi ve köpeklerimizin ırkına özel, e, tüy yapısına özel tıraşını e, makina ya da makas olarak yapmaktayız. E, sizleri işletmemize can dostlarınızın bakımı için bekliyoruz.
İsmim Okan Mete, Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'nde öğretim görevlisiyim. Az önce kızım Dora Seçil Hanım'ın ellerinden yıkama ve kesim işlemi gördü. Gördüğünüz gibi kokoş bir vaziyette buradan ayrılacağız. Daha önce bir köpeğim vardı. Ee, Tavşan'da bu hizmet sunulmadığı için biraz daha mağdur oluyorduk. Ancak Seçil Hanım sağ olsun Tavşan'da böyle bir iş yeri açarak bizleri bu sorunu gidermiş oldu. Anestezi olmadan işlem yapılıyor olması bizim için e, en önemli husus. E, diğer illerdeki hizmetlerle kıyasladığımızda da gerçekten fiyat anlamında da çok fark var. E, Seçil Hanım'ın e, kızım Dora'ya olan yaklaşımı, e, göstermiş olduğu ilgi, şefkat benim inanılmaz hoşuma gidiyor. E, o yüzden e, Tavşan'da böyle bir hizmetin veriliyor olmasından son derece mutluyuz. Seçil Hanım'a bu işletmeyi Tavşanlı'ya kazandırdığı için teşekkür ediyoruz. Ver kızım.